Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videomuza. Evet, ECMWF'nin güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet. Evet, ECMWF'nin güncellemesi arkadaşlar geldi şu an için. Saat kaç arkadaşlar? Şu an için bakalım. Evet. Evet, 10'a 25 var arkadaşlar. Akşam tabii. Evet, pilde gözüme kalmış. Evet arkadaşlar, önümüzdeki günlerde şöyle bir ay sonu bir soğuk geçebilir arkadaşlar. Çarşambadan itibaren. Ardından hafta sonu tekrar hava bayağı ısınması bekleniyor arkadaşlar. 20 derecelerin üzerine görebiliriz. Hafta sonu maşallah hava çok iyi görünüyor. Önümüzdeki hafta sonu. Önümüzdeki pazardan itibaren arkadaşlar soğuk havanın etkisine tekrar girebiliriz. Soğuk hava bayağı bir azaldı arkadaşlar. Evet, yağışa geçecek olursak arkadaşlar şöyle gün ve gün gidelim. Evet, inşallah gün ve gün gidelim arkadaşlar. Evet, yarın ülkemizde bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Hava maşallah günlük güneşlik. Salı günü bulutlar olabilir güneydoğu için. Dur bakalım arkadaşlar şöyle bir evet. Kavram bir dakika kendimizi küçültelim arkadaşlar. Evet, yarın bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Salı günü güneydoğu bölgelerde bulutlar olabilir. Çarşambada şöyle kuzeyden bir yağış geçişi olabilir. Çarşamba öğle vakti, ardından şöyle Batı Karadeniz, Marmara doğusu, Orta Karadeniz kıyıları. Evet, Perşembe de arkadaşlar yine önemli bir yağış beklenmiyor. Cuma, cumartesi, pazar zaten maşallah bayağı bir güneşli, sıcacık bir hava beklentisi var. Ülkemizde arkadaşlar maşallah pastırma yazı havası var. Ve önümüzdeki arkadaşlar pazardan itibaren bu sefer Güneydoğu için güzel yağış haberi ihtimali var. Verelim arkadaşlar. Özellikle Gaziantep ve çevresi için güzel gök gürültülü yağışlar bekleniyor önümüzdeki pazardan itibaren. Evet, kuzey bölgelerde de yağış olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki pazardan itibaren çok önemli bir yağış yok şu an için. Yine Akdeniz'de arkadaşlar açıklarında bir yağış görünmüş ama bakalım bu yağış nasıl gelişecek. Yani geçtiğimiz arkadaşlar dünkü yağış görüntüsünden eser yok tabiri caizse. Değişir mi? Pek görünmüyor arkadaşlar. Çünkü yüksek basınç devasa bir şekilde yüksek basınçların etkisine girdik arkadaşlar. Adeta yağışı arkadaşlar böyle kesercesine evvelallah bir etkisi var. Adeta arkadaşlar yağmuru adeta bir kılıç misali kesen bir etkisi var arkadaşlar. Yüksek basıncın. Gelen yağışlar da maalesef çok fazla etkili olmasını engelleyen bir nitelik arkadaşlar. Devasa bir yüksek basınç hareketliliği var. Yani bu Avrupa'ya çok fazla çıkıyor arkadaşlar.
Oradaki alçak basınç bize iniyor. Böyle bir havada bir karmaşık görüntü var. Yani bize sıcak karakterli bir alçak basınç lazım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Akdeniz üzerinden. Şu an için Kasım'ın ilk haftası arkadaşlar Güneydoğu için iyi bir yağış ihtimali var. Görüyorsunuz bu Arabistan tarafı, Irak tarafı arkadaşlar bayağı bir yağışlı görünüyor. Evet, durumlar böyle de arkadaşlar. İnşallah değişimler olduğumu aktarmaya devam edeceğiz. ECMWF'nin güncellemesi böyle de. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Hoşçakalın.